Mina bu ne kılığın senin? Bak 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 bak. Bakın bakın. Bu ne kılık? Mare? Aa nine gözler ne kadar şokolat olmuş. Mare bunlar ne? Bak portakalla çikolatları karıştırdı vaflayı bak. Ne yaptın sen, mama mı yedin? Mina? Sen mama mı yedin? Ha? Şimdi çüpü çüpü yapacağız mı? Çüpü çüpü. Ha? Çüpü çüpü yapacağız mı? Bu ne suratın? Ne yaptın sen? Bu ne kılığına bak kılığına. Ne yaptın? Neydin, fafla mıydın? Ha? Mama mıydın sen? Aa, tutma saçlarını. Aa nineciğim. E şu senin kafan da lazım yıkansın. Bak saçlarını. <laughs> Vay bu ne? <laughs> Buraya bakın azıcık. Bakın onun kılığına bakın bakın. Bakın portakallar. Vaflalar. Bakın çoraplara kadar bak. Bak. Bak kirliliğine senin. Kirli. Kirli Mina. Kokmuş Mina. Sen kokuysun mu? Ha? Kokuysun mu sen? Kokuy mu Mina? Ha? Mina kokuy mu? Ef kokuy mu Mina? Ji? Kokuy şi? Mina kokuy? Au ef Mina kokuy. Gözleri ne kadar şokolat faflı olmuş. Buraya bak. Gözlere bak. <laughs> Aman yerim onun ağzını. Ne yaptın kendini aşkım, ne yaptın? Ha? Bu ne? Anlattır şimdi sen mamoyla mı yatacağım bu akşam? Ha? Söyle hadi. Evet arkadaşlar. Ben mamomdan tatayım. Bilesiniz. Ben mamomdan yatayım. Evet. Aa, ne güzellik Allah'ım. Böyle burun kimde var Allah'ım, burnuya bakın azıcık. Hiç yok, kesik. Ağza bakın ağza. Güzelim.
Ha? Ne değilsin? Anlattır, ne değilsin? Diş. Kim yaptı diş? Mina mı yaptı? <gasps> Aa, Mina diş yapmış. Buraya bakın, Mina'nın kılığına diş olmuş. Aa, Mina diş yapmış. Hadi kalk yıkanalım. Gidiyiz mi çipi çipiye? Mina? Detskici Mina, aldırdın kendini. Çipi çipi yapacağız mı? Mare? Abi hiç işitmeyi ben detskiye bakayım. Çipi çipi yapacağız mı? Çipi çipi papa papa çipi çipi papa papa yapacağız mı? Yeni dişler, dişlere bakın hadi dişlere. Var ağzında dişi bile güzel çamın Allah'ım. <laughs> Ah, çok güzel Allah'ım, nereden aldı bu güzelliği? Ya Rabbim. Şam'ın gibi güzel yok dünyada. Buraya bak, buraya bak. Buraya bak. Çok da fena. Çok fena. Haydi biz gidiyoruz çipi çipi yapma arkadaşlar. Bay bay Mina'dan. Bay bay.